Merhaba.
iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılının birinci karne dağıtım töreni Uzuntarla Mahallesi'nde bulunan Ali Güneri İlkokulu'nda gerçekleştirildi.
Bu şafaklarda
Programa Kartepe Kaymakamı Hasan Öztürk, Kartepe Belediye Başkanı Avukat M. Mustafa Kocaman, İlçe Milli Eğitim Müdürü İsmail Oğuz, Ali Güneri İlkokulu Müdürü Sadık Sedat Tezcan, Uzuntarla Muhtarı Nimet Karagöz, veliler ve öğrenciler katıldı.
o benim.
Öğrenciler hazırladıkları etkinlik öncesinde misafirlerini kapıda karşıladılar.
Ey!
Ali Güneri İlkokulu Konferans Salonu'nda düzenlenen karne dağıtım töreni saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı.
Kardeşimin gelin
İlçe Milli Eğitim Müdürü İsmail Oğuz, bu yıl bakanlığımız tarafından bir virgül beş ve dokuzuncu sınıflarda kademeli olarak uygulamaya konulan Türkiye Yüzyılı Maarif modeliyle güncellenen eğitim programı ile bilgi temelli bir yapı yerine beceri temelli bir yapı üzerine şekillenmiştir.
destanını yazacağım.
Beceri temelli bu yapı birçok bileşeni içerisinde barındırmaktadır dedi. Kartepe Belediye Başkanı Avukat M. Mustafa Kocaman, bu sabah karne heyecanı ile güne başlayan tüm öğrencilerimize ve değerli öğretmenlerimize iyi tatiller diliyorum. Bu tatilde bol bol eğlenin, dinlenin ama kitap okumayı asla ihmal etmeyin. Tüm yavrularımızı gözlerinden öpüyorum. Geleceğiniz aydın, başarılarınız daim olsun açıklamasında bulundu. Ali Güneri İlkokulu iki A sınıfı öğrencilerinden Eslem Göngör, bayrak şiirini okurken, üçüncü sınıf öğrencileri Bolu Yöresi halk oyunları büyük beğeni topladı. iki A sınıfı öğrencilerinden Asya Erbay, İstiklal Marşımızın on kıtasını ezbere okuması sonrasında, iki bin yirmi dört yılında sekizinci düzenlenen Ulusal Nasrettin Hoca Fıkra Canlandırma Yarışması'nda hem Kocaeli İl bir, Li hem de Marmara Bölgesi iki, Li kazanan öğrenciler, Bizden Biri isimli tiyatro gösterisinde öğrencilerin performansı çok beğenildi. üç A sınıfı öğrencisi İpek Duruşan ve babası Hasan Erşah Duruşan öğretmenin türkü dinletisi büyük beğeni topladı. Program sonunda ilçe protokolü tarafından öğrencilere karneleri dağıtıldı.
Diyorum seni. Hakikaten çok güzel karne almışsın.